Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu deste oynayacağız. Bu deste e, e, Türkiye birincisi Genç Aslan, e, pardon yanlış girdim. Genç Aslan'ın yaptığı e, kendi destesiyle oynayacağım. Şuradan heh, yerel. Onun destesiyle oynayacağım. Gayet güzel bir deste. Ben baktım. Hiç oynamadım. Ee, şu destesiyle oynayacağım zaten. Ee, umarım onun kadar iyi oynayamayacağım büyük ihtimal ama e, yine de bir oynayacağım. Bakalım ne olacak, başımıza ne gelecek. Eğer ki buradan Genç Aslan e, tabii YouTube kanalından şey yap e, izlerse memnun olurum. Umarım görür. Büyük ihtimal onun kadar iyi oynayamayacağım ama kendim e, kendime az buçuk güven, güvencimle oynayacağım. Bakalım başımıza ne gelecek. Adam e, evet. E, adam şu e, silahşör attı. Ben de Mega'yla ilk e, tanklamaya çalıştım da. Eğer ki şunu istiyorum. Eğer ki ben e, hatalarım varsa bunu bana düzeltin. Ben çünkü ben o kadar profesyonel değilim ilk baştan onu söyleyeyim. Ama profesyonel olmayı da çok düşünmüyorum. Sadece keyfine oynuyorum. Ee, yani sadece keyfine. Eğer ki bununla ilgili eleştiriler iyi yaparsınız sevinirim. Ee, eleştiriye açığım yani kısacası. Yani memnun olurum. Şimdi bakalım. Adam mezarlık attı. Ben de evet güzel tamam. Sağlam bir vurduk. Bakalım adam şimdi iskeletlerle geliyor. Evet. Şöyle bir şey yapacağım. Orayı bir temizlesin. Tamam. Yani çok iksir harcamamaya çalışacağım. Ee, bu <laughs> bu yanlışlıkla oldu. Elim kaydı. Yani herkes olabilir yani. Hiçbir şey, hiç sıkıntı yok. Hiç olmazsa adamın kafasını karıştırmış oluruz. Şöyle bir ultiye basalım. Ee, biraz ya deste bu arada hızlı dönüyor bu arada. Deste hızlı dönüyor. Şöyle yarı sıra bırakacağım. Çarpımı bırakacağım. Ee, deste hızlı döndüğünden dolayı avantajımız var ama şu anda ben bu avantajı iyi kullanamıyorum. Çünkü diyorum ben profesyonel bir oyuncu değilim. Ee, profesyonel bir oyuncu olmaya da çok düşünmüyorum. Sadece keyfine. Yani ne olabilir, ne, ne edebilir diye. Ee, şimdi dur şöyle bir so- değişik bir savunma yapacağım. Tabii siz bana aldırmayın. Haydut'u öne koydum.
E, tabii yarasalar gitti. Şöyle bir şey yapacağım. Çarp attım. Şöyle bir madenci atacağım. E, çünkü neden olmasın? Bari saldırı yapalım yani, değil mi? Tamam. Madenci vurdu. Şöyle yarasaları bakacağım. Mega da oradan hareket etsin. Ben bu arada Mega kullanmayı severim. Ama yani iyi kullan gerçekten şu anda e, iyi kullanamıyorum. Ama ya, yani ben de diyorum yani profesyonel oyuncu değilim. Şöyle değişik hareketler, iki bir şey yapıyorum ama ve kaybediyorum. Evet. Evet. E, lütfen yani çok kötü eleştiri de yazmayın. Yani tamam mı? Lütfen. Eğer buradan Genç Hasan izliyorsa gerçekten selamlarımı söylüyorum. Ee, yani gerçekten senin kadar iyi oynayamıyorum ama yani yapmaya çalışıyorum. Yani kendim çabalarımla, yani kendi mantığımla yani az buçuk bir şeyler yapıyorum. Yani olduğu kadar yani. Yani olmadıysa olmadıysa. Yani adam şimdi ee, cadı attı. Şimdi biraz bekleyelim. Bu arada eski, bu arada ben eski oyuncuyum. Yani, yani eskiden beri oynuyorum. Ama hesap e, böyle birkaç yıllık bir hesap yani. E, dur şimdi Mega'ya atacağım. Çünkü çok, evet, Mega atacağım. Me- atmak zorundayım. Şu an adam bana çok sağlam geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Çünkü bayağı kötü oynadım ama çevirme şansım var mı? Hiçbir fikrim yok. E, kısacası şans yani ya. Çok bu yani şey yapmaya gerek yok. Şans. Yani, <laughs> yani şans. Şöyle duvar yakıcılar attık. Yani vurdu ama tam istediğimiz kadar vuramadı. Ee, mega zıplarsa bizim için iyi olur. Tamam. Mega vurursa yani hiç olmazsa bir yarı canını almış oluruz. Bizim için de avantaj olmuş olur. Güzel. Güzel. Ee, aldık. Biraz bekleyelim. Adam saldı mı salmadı mı onun hiçbir fikrim yok. Ee, biraz iksir dolsun. Evet. Evet, bekliyoruz ama ben şöyle küçük prensi atayım arkadan. Ee, diğer normal üç taşı oynardım da şu anda e, kendim riske atmak istemiyorum. Yani ne olur ne olmaz diye. Öyle mega şövalye attım. Üstüne yarasalar ve biraz şimdi özelliğe basıyorum. Adam umarım salmış mıdır? Salmıştır büyük ihtimal. Oynamadığına göre ben de duvar yakıcılığı attım. Yani kazandık yani kolay bir maçtı. Evet, aldık. Kolay. Kolaydı. Yani ne diyelim. üç taşa geldik, aldık, bitti yani. Kolaydı.
Hem linge kasıyorum şu anda. Kupa kastığımı fark etmemişsinizdir. Ling, linge kas, kasıyorum. Evet. Güzel. Var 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 eline. Şuradan bir altın alalım. Değil mi? üç seviye yaptık. Bu arada sesim e, şey kötü olabilir. Ha, yine hastayım. Dün söylemiştim zaten. E, biz maçımıza devam edelim. Bu son maçımız. Bakın bu son maçta ne olabilir? E, ne olabilir? Kazanırız yani. Kazanırız. Öyle ümit ediyorum. Ama büyük ümidim adam herhalde şey oynuyor. E, do, e, binici destesi oynuyor. Herhalde. Evet, büyük ihtimal binici destesi oynuyor. Çünkü adam hızlı çevirmek amaçlı herhalde oynuyor. Yani buz golemi varsa binici destesi diye düşünüyorum. Gidip de şey değildir değil mi? Yani şu an aman vallahi isimleri çok karıştırıyorum. Unutuyorum. Unutkanlığım var. Ve ne dedi ona ya? Neyse. Elit Barbar. He, Elit Barbar. Tamam. Ya valla unutkanlığım var. Yani normal unutkanlığım, hafızam iyidir de yani çok fazla kart olduğundan dolayı ben hangi birini aklımda tutayım? Ha şey ilk sayıymış. <laughs> İlk sayı oynuyor. Tamam, çaktırmayalım lütfen, tamam mı? Çaktırmadan oynayalım. Ee, oyunumuza bakalım. Neyse. Mega Şövalye güzel bir saldırı arkasına madenciyle bir combo yapabilir mi? Bence yapar. Çünkü neden olmasın değil mi? Ee, şöyle küçük prensi yolladım. Ee, belki şövalye muvalye tutar. Bir şey yapar. Ne bileyim çalışır. Bir şeyler yapsın yani. O kadar kart yani. Adamlar yapmış. Değil mi? Bir zahmet oynayıversin. Duvar yıkıcılarımı attım. Adam evet Tomruk da güzel. Şu bu arada bir şey diyeyim mi? Haydut kadar güzel bir şey yok. Vallahi Haydut kadar güzel bir şey yok. Haydut o kadar iyi ki. Yani ne diyeyim? Haydut güzel bir kart. Ee, yani benim sevdiğim bir kart. Çünkü sürekli istediğim istediğim o hamleleri tutturabiliyor çünkü. Anlatabildim mi? Yani bunu oyuncular mı bilir, şey mi yapar anlayamadım. Yani konuşamıyorum. Ama iyi bir kart. Yarasaları gönderdim ama işin kötü tarafı yarasaları öldürüyorlar. Güzel bir sağlam hasar yedik. Evet, işin kötü tarafı bu. Ben şövalyeyi durdurma atacağım. Evet, adam büyük ihtimal ana kulesinin... Aa dur, odaklanmadı. İlginç. Ben ana kulesini açar diye düşündüm. Ama açmadı. Tamam, bir sıkıntı yok. E, varsa da varsa da söylersiniz diye düşünüyorum yani, değil mi? Varsa da söylersiniz. Evet. Güzel. Te, e, X'in oraya tutması gayet güzel bu arada.
Evet, burada bir şey değil mi? Çok iyi vurdu madenci. Oradan ee, bir şey olabilir. Şöyle haydutu yolladım. Ben Mega'yı oraya yolladım. Üstü yarasalara kullandım. Belki Tesla'ya vurur. Büyük ihtimal evet Tesla'ya vurur. Ama vurmaları çabalar mı? Çabalar ya. Alır alır. A K madenci madenci güzel bir hatak yaparsa bizim için şahane bir şey olur. Ee, hadi ah be. Nasıl? Tamam. Tamam. Ee, öyle böyle alırız diye düşünüyorum. Zaten alırız, kolay ya. Ya o değil de ben bir sürü kolay dediklerimde her zaman kaybediyorum. Tamam, heh, tamam. Tamam. Aldık. Ee, bu kaybetseydik herhalde beni linçlerdiniz. Belki en kötü oyuncu olurdum. Ee, bilmiyorum yani. Çok değişik bir şey. Evet. Şuradan bir tane sandık açalım. Bence hak ettik. Altın, iki taş, üç tane kraliyet paketi, elit barbar, e, don, dondurma çok kullanmıyorum ama iyidir. Deprem. Tamam. İki tane büyü, bir tane elit barbar. Hiçbir sıkıntı yok. İyi. Koleksiyon, şunu kapatalım. Tamam. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi buradan seviyorum. Herkese buradan bay bay.